Evet kardeşler, ablalar, abiler, selamünaleyküm bu arada. Şimdi Boncuk Hanım'ı almaya gidiyorum. Ee, bizim oralarda inşaatlar var. Nereye gidiyoruz biz bugün? Ampa Gross'a. Biliyorsunuz ki Ampa Gross bizim en sevdiğimiz marketimiz. Boncuk Hanım orada masrafın dibine kadar vuracağız bugün. Bakalım neler alacak, neler götürecek, neler yapacak. Şimdi e, ben dedim ona yolun karşısına geç ve beni bekle. Bakalım yolun karşısına geçmiş mi? Geçmişse Boncuk Hanım'la beraber, buyurun hanımefendi. Boncuk Hanım'la beraber Ampa'ya gideceğiz. Orada bir güzel bir video çekmeye çalışacağım. İnşallah çekeceğim. Evet, markete gidiyoruz ablam. Market videomuz biliyorsun bizim meşhurdur. Ee, bir de şimdi Boncuk'a desem ki bak bizim oğullar komple kazdılar. Arabayı sokacak yer yok. Ondan sonra anne desem şu market işini sonra halletsek evde bir şey yok diyor falan diyor filan diyor. Maalesef gideceğiz. Aleyküm selam, aleyküm selam efendiler, aleyküm selam. Nerede Boncuk Hanım? Ha şurada. Hemen de gelmiş vallahi billahi. Buna gezme desen dayı hemen gelir, gel. Gel. Vallahi gelmiş hemen. Aha. Atım Arap. Amanım aman. Ben sana gezme deyince hemen geliyor değil mi? Ee. Şimdi bir şey soracağım. Şimdi ben sorunca kızacağım ha. Orada o kadar yer var. Şimdi biz bu marketteki aldıklarımızı nasıl koyacağız geri? Oraya söyle bakayım. Hadi. Yer bulamayacağız, edemeyeceğiz. Biz gitmesek desek bir ton tantana yapacaksın. He?
Oraya ne yanaştırırsın beriye.
Nereye beriye derken söyle.
Evin altına. Duvardan koysun.
Vallahi market videolarına gidiyoruz. Peki ee, bende para yok.
O zaman hiç gitme. Ben de para olmadığını bilsem biliyorum. Ben de para yok.
Ablam, güzel ablam.
Yahu benim nereye gidiyorum oğlum biliyorum. Mahsus inatmayacağım hadi bari.
Bak güzel ablam, bak sen bunları yaparak beni manipüle ediyorsun şu anda. Farkında değilsin ama ben artık bu durumdan ayrı eve çıkacağım ben ya. Bırak dışarıdan yerim, bu kadar masrafım olmaz ya. Günde bir
Lan kaç aydı daha bir, bir kere gittin köyden geleli, bir de bu ikinci ya.
günde bir kere yemek girin yeter ya. Günde üç öğün yemek. Babamın dediği gibi illere yediriyor yemeği. Bir yediğimiz yok. Bir eti bir kere görüyoruz. Bir tavuğu bir kere görüyoruz. Babam boşuna demiyor dayı.
Aleykümselam. Hayırlı günler, hayırlı günler. Yeni gelenler hoş geldiniz.
Baksana buraya ne mandalina ne çok gelmiş.
Teşekkür ederim. Mandalina yirmi dört liraydı şeyden.
Burada kaç lira bak oku.
Migros'ta çok güzeldi ama ha. Migros'taki çok güzeldi.
Burada kaç lira?
Göremiyorum ki, otuz lira yazıyor.
Bu orada bağlıysa buradan al, Migros'tan al burada.
Mikrisi, mikrisi, mikrisi. Evet arkadaşlar, selam olsun, hayırlı günler. Evet, Boncuk Hanım'la beraber yine eskisi gibi bizim market sevdamız, market aşkımız, bitmeyen bir sevdamız var. Evde eksikler var dedi. Tamam dedim, gidelim dedim ve yola çıkmış bulunmaktayız.
Migros'taki yağ daha mı indirimli?
Yeni gelenler bir çift tıklayarak bir bey, anneciğim bak kötü yağ istemiyorum artık ben.
Hayır.
Benim midem hassas. Bitti mide, bitti. Bitti, ben iyi yağ yemek istiyorum. üç elli lira yirmi lira diye ucuz diye yağların ağzımıza tükürdün. Zaten bir kızartma yapıyorsun on beş günlük yağdan. Ya Rabbi ya Resulallah, ya Rabbi ya Resulallah.
Sabır Allah sabır.
Ucuz diye diye market market geziyoruz ya. Murad'ı geçtik.
Sabır Allah sabır. Sabır Allah sabır.
He.
Yes.
Vallahi sen Umre'ye gidince biraz dedik ki toparlar. Kendine gelir ama yok dayı.
Ben ne yaptım hani?
Ay, aynı güç kuvvet yerinde maşallah maşallah. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz.
Umre'ye gönderiyorum. Bu ölsün mü bir gözlediydi.
Hayırlı günler.
Ne yaptıydı bilmiyorum ki ben.
Selam olsun herkese. Ulan bugün de ne kadar yakışıklı gözüküyorum lan ben. Vallahi billahi Allah nazar değmesin.
Başkası olsun seni.
Hmm. Ya ben kendimi seviyorum. Başkasının bana beni sevmesinin bir anlamı yok. Abicim olmaz. on beş günlük yağ kullanılmaz. Mikrop onların hepsi.
Lan on beş gün mü oldu ben geleli?
Olmaz. Olamaz. Hayırlı günler, hayırlı günler, hayırlı günler arkadaşlar. Hoş geldiniz. Selam olsun. Boncuk Hanım'la.
Ela'ya şey kızarttım, içli köfte kızarttım daha iki gün olmadı daha ya. Dün deli.
Teşekkür ederiz.
Babandan mı alıyorsun bu akılları?
Sağ olun.
Ne yapıyorsun?
Hoş geldiniz. Yeliz ablam pazar günü işi çıkmış. Gelmeyin diyor.
Çıkabiliyor. Çıkabiliyor.
Gaz diye koydu şey adam BİM'den tavuk almış da bize gazete diye kandıracak şimdi. BİM'de böyle büyük şeyler var ya, büyük tavuklar.
O karı öyle bir insan değil.
Onlardan almış.
Açık konuşuyor.
O karı değil, o hanımefendi.
O hanımefendi ben karı diyorum. Ben karı, benim sevgi, sevdiğim laf karı.
Karı. Ama beni karı... Tam ben...
Hanımefendi değil ben başkalarına diyorum. Sosyeteli hanımefendi.
Tamam bir şey soracağım. Ben karı deyince niye beni herkes şey yapıyor? İşte sen çok kabasın diyor. Karı demek ne oluyormuş karı?
Aba diye ne diyor? Nerede bir işte tövbe estağfurullah. Şimdi ağzımı bozduracağım bırak.
Karı, karıları, karıları. Lazanya yapacağım ona diyor. Lazanya.
Lazanyayı bilmiyorum ki.
Ah abam.
Bilmiyorum ben.
Ay yavrum baba kale ne güzel gidiyor.
Dedin mi mesela sana geliyor yemek hazırlasın.
Yok. Yaşlı sen nece sen?
Heh, yani.
Yaşlı ah ah Rima.
Vallahi ne yapalım?
Ya bak buralardan toplayıyor parayı demek ki.
Aa, seni, senin yengin buradan paraları topluyor gidiyor.
Çeşit çeşit Allah'ım kimse yiyemiyor onların yediğini.
Markete gideriz. Markete gidiyoruz. Anam marketçi, marketçi bizi çok özlemiş.
Ya şu bacağım sağlam olaydı oradan gelirdim gelirdim gümüşten alalı gider.
Hoppala hoppala zıppala Ahmet'e binecek mi?
Ne?
Zıp
Bozuk param yok, on lira param var.
zıppala ha burada var. yirmi beş lira bozuk para var. yirmi liraymış. Buyurun efendim, buyurun, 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 buyurun. Ne demek teyzeciğim, ne demek? Güzel teyzem benim. Bugün iyiliğim üstünde ya maşallah.
Allah bozmasın.
Aleykümselam, aleykümselam.
Yine şurada, şurada bir yerde mi duruyordu?
Kim?
Hadi.
Adem şurada oturuyor. Dalak getirmiş iki kilo.
Yet bir daha dalak kulak koyar mı yine ben?
Bu bana yapsın yapsın yedirsin diyor. Ciğer getirmiş. Ciğer ister misin?
Ciğeri isterim.
Dalak malak. Babamın dalağını yapmadın. Adama gerçekten on beş günlük dalağın veriyorsun. He? Anneciğim bak ben babamın yalancısıyım. Ne dedi? Beni zehirlemeye çalışıyordu. Bak bunlar bir delil olarak elimize kayıtlı gelirse vallahi ne sen yata çıkabilirsin cezaevlerinden ne ben çıkabilirim cezaevlerinden. Bak böyle bir şey yapayım yapayım aklına maklına getirme bak.
Ben Allah biliyor ya. Ben herkesi fesat.
Burada oturuyor.
Aa burada.
Burada oturuyor evet. Abi bu, bu evde oturuyor.
Aa bu evde mi? Bu evin altında.
Bu evinde oturuyor. Evet kaçta? Kız bir tane ev var kız.
İki katlı o ya.
Alt katında oturuyor.
Ha öyle değil.
Geldik ya.
Unuttum.
E, ekmek yedik ya.
Epey arası var ya. Köpek duruyor mu yine?
Köpek duruyor.
Bak ben daha yemedim.
Arkadaşlar hadi bakalım çift tıklayarak beğeni yapalım. Abone olarak desteklerinizi verelim. Anasının yanına gittim. Markete gidiyoruz. Anası babasının yanına gittim. Kuzine sobasını yakmışlar. Çayı demlemişler.
Yemeğe gelmedi diyor. Yemeğe gelseydi diyor.
Kim? Kim?
Filiz bekledim diyor.
He.
Dedim diyor, lan niye getirmedin? Yemeğe gelseydi diye dedim.
Allah razı olsun.
Allah şu Filiz'in yemeği de yine.
Evet. Filiz, Filiz Hanım'ın yemeği çok güzeldir ya. Yapar. Çapçup değildir. Eli temizdir. Canım bir et haşlama istiyor ya.
on trilyon para. on trilyon.
Kimi?
on trilyon para istiyor.
Niye?
Birisi iş yok yok.
Dükkana.
Boşanmıyor.
Aleyküm selam, aleyküm selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Hayırlı günler, hayırlı günler, hayırlı günler. Hadi bakalım çift tıkla beğeni yap, çift tıkla beğeni yap. Abone ol, desteklerinizi bekliyoruz.
Oradaki binaların burada bir tanesi yok ya.
Selamı aleyküm.
Biter bina değil.
Boncuk Hanım'ın.
Nasıl akıl etmişler, ne yapmışlar, ışıl ışıl herhalde, ışıl ışıl.
Işıl ışıl her yer.
Aynı güneş doğmuş.
Burcu arıyor mu seni Burcu?
Arıyor.
Vallahi mı?
Ha. Bir şey olmayınca arıyor. Ankara'ya gitti geldi. Burcu ne şanslı karı. Allah memleket komuyor, geziyor ya.
Hı.
O kız da geziyor onunla beraber. Boncuk teyze özledim seni diyor.
Küçük kız mı diyor.
Ya.
Markete gidiyor Esna. Esna akşam size geliyoruz Esna.
Yemek yapmadım be ben.
Bak Boncuk yemek yapmamış. Dün akşam biz de yedik, bu akşam da siz de yiyelim diyoruz.
Bak.
Kız ne diyorsun bu işe?
Keşke bakla ne varsa çorba da yapsan yeter.
Vallahi çorba da yapsan yeter. Tamam mı Esra? Esra yayına
Bir şey yoksa Esra bir hamur yap da yiyelim. Ne olursunuz Esra.
Esra yayına yayına girdiğine pişman oldu.
Esra başka bir şey yapma, hamur yap sade.
<laughs> Ecim sana geliyoruz Ecim.
Burası ne ki lan?
Tamam geli, gelip alayım seni istiyorsan. Markete gideceğiz mi Ampa'ya? Geleyim kız. İstiyorsan dönerim, vallahi dönerim, billahi dönerim.
Ona Süleyman demişler.
Ben Murat değilim. Ge İsteyim mi? Vallahi dönerim.
Berkay çıkar o zaman.
Akşam size geliyoruz. Doğru vallahi doğru. Bak bana bak.
Doğru doğru.
Ha bak Boncuk da burada. Akşam geliyoruz.
Akşam sizi götüreceğim dedi. Ben de tamam dedi. Fırsat fırsat bu fırsat.
Ruhsat, ruhsat. Ruhsatnameyi alıp geliyoruz.
Bir istediğiniz var mı alalım. Söyle.
Ha, zaten Süleyman verecek parasını, alalım. Bir istediğiniz varsa alalım diyor bak. Vallahi Esna şimdi yayına girdiğine pişman oldu ya.
Ne geldim yürü yürü buralara buralara. Niye? Zaten telefona yine söyleyecektim.
Hocam hoş geldiniz. Keriman hocam. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Berkay'a ne pişireyim diyor şey.
Hamur yap yeter.
Hayır hayır şey Yeliz abla diyor. Berkay'a ne pişireyim ne yer diyor.
Berkay ne olsa iyi. Sade tavuk et demiyor Berkay. Yayazı yapacaksın diyor. Yanazı neydi? Nanazı.
Rejim yapacak. Rejim mi yapacakmış?
Nanaze yapıyorsun diyor diyorsun ha.
Nanazya ne ya?
Deminden söyledin ya, ben söyleyemiyorum onun adını.
Ne diyorsun anne sen? Allah aşkına ne diyordun ne?
Lan adını bir şey dedin ya, bir şey yapacak dedin ya yerizi.
Kim kimi yapacak anneciğim? Bu yaştan sonra aklın nerelerde senin ya?
Yalan. Ana biber kurularına bak, çuval çuval.
Ya Rabbi ya Resulallah ya. Kim kimi yapacak ben anlamadım ki. Bu yaştan vallahi benim adam almıyor bu yaşta.
Her şeyi tersine ama ya. Her şey mahsus.
<laughs> Lazanya, lazanya.
Ya nazanla nazanla.
Bak söylüyorsun lazanya.
Nazalla.
Lazanya.
Dönmüyor, bırak dilim.
Allah'ım, Allah'ım.
Ben yemediğim şeylere dilim alışık değil. İlk defa söyleye söyleye ancak söylüyor.
Hiç babam sana yemek yaptı mı anne?
Ne yedim, ne yürüdüm şuraları ya.
Hiç babam yemek yaptı mı anne sana?
Yok ben yemek ki yaptım.
Bir şey söyle. Gerçekten hiç babam yaptı mı?
Hiç görmedim bir şey.
Mesela böyle masada bir tane çiçek, e, bir kırmızı üzüm şurubu, e, üzüm şurubu baş başa böyle ikiniz.
Vallahi hayatım boyunca görmedim. Hiç. Aa şunu da yaptım, yerim derken görmedim. İşten geliyordum, tarlaya şile gidiyordum da bir çorba bile pişirtmiyor.
Ya sen anneciğim Allah aşkına şu tarla işini vallahi billahi beni benden alıyor. Nerede çalıştın sen ya?
Puh senin yüzüne.
He? Ömrün boyunca nerede çalıştın sen ya?
Ah Emine. Daha duruyorlar biraz ölmedi.
He? Kim duruyor ya?
Mürüvvet neyi duruyor?
Kız Gülistan söyledi. Nerede çalıştın sen dedi ya.
Gülistan'ın Allah hayırını versin bana Gülistan Gülistan deyip dökme manyak.
He? Gülistan söyledi ya.
O zaman o daha Karaşaman'ın evinde oturuyordu.
Dolma göz
Sabire bile geliyordu da beraber gidiyorduk, çalışıyorduk.
yirmi kilo mandalinayı almış orasına burasına süre süre yiyor diyor.
Sabriye sor.
Kız Gülistan sen diyor bıyıkların da varmış ha diyor. Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam arkadaşlarım hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Selam olsun. Alıştık artık tükürmelere. Ne yapalım ki? Ha, bir daha söyleyelim şuraları gele gide gele gide. He. Artmaların yok mu zaten? Arkadaşlar krala kataraktan ameliyat demiş doktor. Kralın çözümü sizce ne olabilir? Ameliyat olmayacağım diye hastaneye yıkmış ve bana bugün, dün mü bugün mü çözümünü söyledi. Sizce çözümünü söyleyeyim mi ne? Ne yapacakmış? Kralın gözleri ameliyat olması lazımmış ve bana bugün söylediği çamaşır suyuyla yıkayacakmış katarak gözünü. Tamam mı? Gözünü, katanı çamaşır suyuyla yıkayacakmış. Baba, olay bundan ibaretmiş. Hiçbir şey kalmaz diyor. Tertemiz kalır diyor. Tertemiz olur diyor. Çamaşır suyu halledecekmiş bu işi. Artık bilemiyorum. Yoğun bakımda mı alırız? Ondan sonra niye gülüyorsun sen? Hoşuna mı gitti?
Ben gülüp gülmedim, nereden çıkarıyor?
Yoğun bakım falan deyince hoşuna mı gitti?
Hayır bir gülmedim ben, kendi kendime günah çıkarma.
Hiç görmeyecek.
İğne telleyebilir mi görmez ya?
Ya anne.
Böyle iğneyi telliyor.
Ne iğneyi telledi?
Dikiş iğnesini telliyor.
Ya Allah için bir şey sorabilirim. Bak Allah için dedim. Dün benim gördüklerim normal bir şey miydi? Psikolojim bozuluyor benim. <laughs>
Allah billah yok bir şey.
Vallahi güldüm, billahi güldüm.
Senin bak aklın fikrin zeynin orada olduğu için yok.
Vallahi güldüm. Vallahi güldüm. Psikolojim bozuluyor benim ama.
Vallahi yok, billahi yok. Kur'an çarpsın ki yok.
Abam karısızlık çok zormuş ama. <laughs>
Gerizekalı ya vallahi.
Aa burada oldu şeyin düğünü.
Kimi?
Neydi Rahmi'nin kızına?
Bura mı?
Ha burası burası. Kız burası ya kız. Kız burası ya. Bak Keriman Hoca'nın sana selam var.
Benden de mesela.
Portakal topladım diyor, on beş kilo diyor. Şey su yapacakmış, narinciye suyu. Adamın kornası var, basıyor.
Seni tanıdılar.
Aleyküm selam. Tattiri gitti, tattiri gitti, tattiri gitti, gitti.
Bizim Dittir'den bir haber yok çoktan beri.
Tittiri gitmiş.
Kur'an'a gel diyecektim ona.
Tittiri Umre'ye gidiyor.
Gider inşallah. Ben ona git dedim.
Arkadaşlar hadi bakalım, çift tıklayarak abone olarak desteklerinizi bekliyoruz.
Git, git sakın git, git oraya.
Abone olmak ücretsizdir. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Evet biz Ampa Gross'a gelmiş bulunmaktayız. Az kaldı. Eğer orada müzik varsa, orada gerçi yayın e, telefon tam çekmiyor da orada video çekeceğim size. Güzel güzel videolar çekeceğim. Hazırlayacağım bakalım.
Beni mi taşıyacağım, video mu çekeceğim?
Beğenecek misiniz? Ee, ben her zaman yaptığım işi yaparım boncuğum. Sen rahat ol. Benim adım Süleyman.
Ben böyle yere girmeseydin ha. Ha şurada şey meydana gel diyeceğim.
Nasıl?
Meydana.
Esra'cığım zaten e, Murat bir liste vermiş herhalde. Şunları şunlar eksik diye. Eğer e, senin de eksiklerin varsa alalım kardeş. Kız kardeş. E?
Murat bir şey demedi bana.
Dedi dedi şimdi yalan söyleme.
Ya git şuradan ya, Murat'ın şeyini şey etme. O arkanda olmasa ne yapacak? Sen onun arkasındasın, o senin arkanda ya.
Kim kimin arkasında?
Birbirinizde olmasanız ne yapacaksınız?
Birbirimizin arkasında ne işimiz var? Yan yana.
Biriniz bir yerde kaldın mı, biriniz gidiyor, biriniz bir yerde kaldın, biriniz kalıyor.
Yan yana duruyoruz. Yan yana. Yan yana duruyoruz.
Allah ikinizi de birbirinizden ayırmasın kurban oldum Mevla.
Yan yana. Yan yana yar yan yana.
Kimse yok ellem bu.
Biz senin gibi mi? Koca düşmanı mıyız, arka arkaya duralım? He, nasıl hesap verecek? Benim lafım değil ya aman. Şu sert sert bakışlar da beni benden alıyor ya. Nereye çekelim bu arabayı? Bak o alagavat oraya geçti. Başka yer var mı bakalım?
Ya şurası yok. Aha boş. Aha orası. Ev.
Engelli diyor.
Engelli, ben engelliyim.
Ama şeyimiz yok.
Hayır ben engelliyim.
İyi bakalım.
Gösteriyor beni.
Engelli şeyimiz yok, plakamız yok ki o yüzden diyor. Kız buraya ceza yazdılar. Bırak ana şuraya çekelim. Senin, senin yürüme. Senin in in in. Birisi fotoğrafını çeker de ceza meza yazarlar. Ah canım canım. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hayırlı günler. Hilal'im hoş geldin. Her yer boştu diyor. Dur. Dur. Canı sağ olasın diyor. Dur. Eski diyor. Ben şimdi yayını kapatıyorum. Ee, video çekeceğim. Tamam mı? Videoları izleyerek destek verirsen çok mutlu oluruz. Şimdi kapatalım yayını. Çünkü ne yapacağız biz? <clears throat> Ee, orada müzik çaldığı için telif hakkı veriyor. Zaten içeride telefon çekmiyor. Tamam mı? Şimdi Boncuk Hanım bizi masrafa sokacak. Hadi. Allah'a emanet olun. Birazdan yayınlarda yine beraberiz. Kendinize çok iyi bakın. Lan bunu nasıl yaptım? Ha.